Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni.
Buradan anneme bir şey söylemek istiyorum. Anne, sana gençliğini geri veremem ama sana gençliğinden bir anı yaşatabilirim.
Kimse almasın seni oy, kimse almasın seni, yine bana kalırsın.
Ay.
Sen ne tatlı bir kızsın ya.
Ya teşekkür ederim Kerimcan.
Minik pıtırcık.
Anneler Günü'nde bir çiçek bahçesindeyiz ve şimdi güzel gözlü, duru yüzlü İzmirli güzelimiz geliyor. Yine jürinin yorumlarından hareket edecek olursak büyük finalin favori adaylarından. Bakalım, biliyoruz ki annesinin de tarzı burada gördük, hep birlikte şahit olduk. Bu güzel kız acaba Anneler Günü'nü nasıl kutlamayı tercih etti? Simay Tokatlı podyumda.
Niye gidemiyorum biliyor musun? Çünkü emek verdiysen zor. Meydan okuma öyle hemen dur. Neden diye sor. Niye susuyorum anlıyor musun? Çünkü anlattıkça zor. Bükme dudağını hemen otur o zaman hesabını sor. Çok sevdiğimden değil.
Öncelikle herkese merhaba. Çok heyecanlıyım. Neden bilmiyorum. Bizim verdiğimiz bir tane söz vardı. Ben biraz o sözü gerçekleştirmek istedim. İşte Benim Stilim ekibi olaraktan. Ve ilk önce ben şu an konuşmak istemiyorum. VTR'yi izledikten sonra konuşmak istiyorum. Bu hafta sonu özel bir VTR hazırladım. Bizim ekibimiz olarak. Yani ben kendi adıma ama bizim için. İlk onu izleyelim, sonra konuşalım, olur mu?
Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I'm with you.
I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot.
Merhaba.
Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand.
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You walked in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong.
Parçaları çalmak için geldi. Anneler Günü'ne özel.
Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. Gamze gamze bir gülüver şimdi, beni göğsüne alıver şimdi. Mevsimi geldi, susadım aşka, benimle bir bütün oluver şimdi. Senden başka, senden başka, duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka, gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka, olamam senden başkasıyla.
Filiz abla gel hadi. Filiz abla ya. Hadi lütfen. Filiz abla. Her şey için çok teşekkür ederim. Beni kabul ettiğiniz için. Görüşürüz. Evet, bugün Anneler Günü. Başta kendi annem olmak üzere anneannem, teyzelerim ve bütün annelerin buradan Anneler Günü'nü kutluyorum.
Bravo.
<clears throat> Herkes adına ben seni bir kucaklamak istiyorum.
Ya.
Ne güzel bir şey yapmışsın yine.
Çok teşekkür ederim.
Yine ne güzel bir şey yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Çok iyi fikir.
Evet, bir sözümüz vardı bizim. Onu gerçekleştirmek istedim Anneler Günü'nde. Açıkçası unutulmuş anneleri biraz hatırlamak istedim. Tabii ki de hepsinin aileleri var.
Hı.
Ama ileride pişman olmamak için bence hiçbir şeye geç olmadan böyle şeylerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Tabii bu imkanı sağlayan müdür Hamit Bey'e ve Ankara'dan sırf bunun için kendi isteğiyle gelen arkadaşım Mehmet Eti'ye çok teşekkür ederim burada.
Bize dahil ettiğin için teşekkür ederiz.
Ne demek?
Gel bakalım. Duygu.
Yani çok güzel bir şey yapmışsın, bilmiyorum. Teşekkür ederiz hepimiz. Çok düşünceli bir davranış. Bilmiyorum, çok mutlu oldum bunları görünce ama bir o kadar da üzüldüm. Anneannem falan geldi aklıma, bilmiyorum. Çok seviyorum. Mükemmeldi.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu kadar.
Gamze.
Simay gerçekten çok harikaydı. Yani bunu düşünüp, yani senden de bu beklenirdi zaten. Yani bunu düşünüp yapmış olman inanılmaz güzel. Sen orada da çok güzel görünüyorsun, burada da çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani biz gerçekten sana çok çok teşekkür ederiz. Belki senin sayende biz de bu duygularımızı daha fazla canlandırdık içimize ve biz de gideriz hafta sonu.
Ay lütfen rica ediyorum. Gerçekten o kadar çok mutlu oluyorlar ki yani ihtiyacı geçtim. Tabii ki hepsinin ailesi var ama gerçekten mutlu oluyorlar. Yani bunu öğrendim ve hayatımızda bir saat bence hiçbir şey bunlar için.
Kesinlikle, evet.
Biraz önem.
Emin ol buradaki herkes bunu senin vesilenle hatırlamış olup yapacak.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
<clears throat> Bu farkındalığı yarattığın için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Vallahi güzel gözlü, duru yüzlü, İzmirli güzel kızımız dedim ama buraya güzel kalbini de eklemek lazım.
Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni. Gel öpeyim. Geçebilirsin jürinin karşısına.
Çok teşekkür ederim.
Simay, yorum başlamadan önce ben seni alkışlamak istiyorum tabii ki.
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Muhteşem bir şey yaptın. Yani bunu düşünce sadece yetiyor zaten. Evet, yaşadıklarımız sonra insan biraz Şey oluyor, ah yaşlı şeyde böyle, öyle, şöyle. Ama unutmayalım hepimiz yaşlı olacağız.
Evet, onu düşünerek.
Ve yaşlı insanları, gençlerin de ne kadar saygı duyuyoruz, yaşlının da daha fazla saygı duymak zorundayız. Çünkü onların artık hayatın biraz engelleniyor yani. Hareketlere, yürümeye, şeylere. Özellikle metrobüslere ve metrolardan ben çok karşılaştım. Çünkü onları yani kullanıyorum metro ve vesaire. Yani yaşlı insan geldiği zaman, girdiği zaman da kimse kalkmıyor maalesef, yerin vermiyor. Çok nadir bir durumda böyle gençleri yani onu artık o kadar o yani şeyin <coughs> vermiyor, önem vermiyor. Burada herkese sesleniyorum. Yaşlı insanları lütfen eline uzatın ve yardım edin.
Lütfen. Kesinlikle.
Çünkü hepimiz bir yerden bir zamanda böyle olacağız inşallah.
Evet, kimse böyle gözüktüğü gibi kalmıyor. Onu bilmek gerekiyor.
Aynen öyle. Sana gelince muhteşem görünüyorsun Simay.
Çok teşekkür ederim.
Bu dekorunu yaptın, tek tek kim uğraştı bunları bilmiyorum ama fikir o kadar güzel ki her şeyin bütünlük olarak muhteşem.
El yapımı.
10 veriyorum, harikasın Simay.
Çok teşekkür ederim. Sizin de anneler gününüz kutlu olsun bu arada.
Teşekkür ediyorum, sağ ol canım.
Simay.
Merhaba öğretmenim.
<laughs> Kızım ne yapmışsın gene sen? Ne kadar güzel bir şey. Artık senin alnından öpmeye, sana sarılmaya devamlı, yani doyamıyorum ve aferin ve seni çok takdir ediyorum. Bu bir çalışkanlıktır bana göre. Yani çok farklı bir fikir, bunu ortaya çıkarman. Tabii hepimiz yaşlanacağız. Onlardan evvel ilk ben <laughs> yaşlanacağım tabii ki.
Böyle demeyin.
Yani tabii tabii ruhum genç olabilir de.
Sen her zaman genç kalırsın canım benim. Ruhun genç.
Yani sana söyleyecek bir şey bulamıyorum. Güzel, çok duygusal. O kadar güzel görünüyorsun ki karşımda. Bunu da özel yaptırdın kesin değil mi? Gel ya sarılacağım sana, gel şuraya be.
Evet.
Gene sarılacağım, ne yapayım kız kızlar. Böyle şeylerde gidiyorum ben. Benim kızım, kızım,
Teşekkür ederim öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
kızım. Aferin, aferin. Aferin sana. Ay ay. Al kızım.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sen ne yüce gönüllü bir kızsın ya.
Teşekkür ederim Kemal Bey.
Nasıl tatlısın. Çok duygulandırdın bizi.
Bakamadım size.
Tabii tutamadık gözyaşlarımızı yine.
Biz yaşlılığı bilemeyiz ama onlar gençliği biliyorlar.
Evet.
Hepimiz bir gün yaşlanacağız. Tabii Öykü'nün de söylediği gibi yanımızda kimin olacağı belli değil. Belki hiç kimse olmayacak. Onlardan biri olacağız belki. Bunu kestirmek mümkün değil. Dolayısıyla senin yaptığın gibi aslında herkes sık sık ziyaret etmeli. Senin annene de helal olsun. Senin gibi güzel bir kız yetiştirmiş.
Çok teşekkür ederim.
Çok sevgili, saygılı ve başarılı.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
O çiçekler gibi bir 10 yapmak istedim.
Çok teşekkür ederim. Bu arada anneciğim, Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Yani sen ne yaptın Simay? Nasıl bir şeysin? Nasıl asil bir kızsın? Nasıl düşüncelisin?
Teşekkür ederim.
Sen o insanları o durumdayken mutlu ettin. Allah da seni mutlu etsin
Amin.
Amin.
diyecek başka hiçbir şeyim yok
Amin.
Amin.
yani.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Simay'cığım.
Ben teşekkür ederim hepinize.
Hiç mi düşünmedin sen?
Hoşuma gitti ki sizin ta Azerbaycanlardan gelmeniz. Kızınızı burada artık tutamıyorum kendimi.
Çok sağ olun.
Çok güzelsiniz. İkiniz de o kadar güzel.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, yarışmacılarımız kendi aralarında konuşurlarken canımlar, hayatımlar, bebeğimler havalarda uçuşuyor.